Herkese merhaba, Borsa Yatırım'a hoş geldiniz. Gözde Girişim'le ilgili bir analiz videosu yapacağız. Gözde Girişim en son seansta, kapanış seansında tavan yaptı. Yani bu tavan yapmasını neye bağlayabiliriz? 28 Ekim'de baktığımızda KAP'a bir haber düşmüş. 28 Ekim'e bakalım. Evet, 28 Ekim bir de o gün yarım iş günü olarak seans işlemleri yapılıyordu. Bayram öncesi arefe olduğu için. KAP'a düşen haber şu şekilde arkadaşlar. 9 aylık konsolide olmayan net dönem karı 2 milyar 630 milyon küsuratlı bir kar açıkladı. Ve şu anki sermayesine baktığımızda ise 385 milyon sermayesi var. Yani sermayesinin kat kat üstünde bir kar gösterdiği için de borsada olumlu bir hava oluştu. Genelde borsada bu bilançolar açıklanmadan fiyatlamalar yapılır ama Gözde Girişim'de pek böyle olmadı. Bilanço açıklandı. Bakalım, evet, son 9 aylık konsolide olmayan net dönem karı açıklanmış. 28 Ekim'de sabah saatlerinde açıklanmış. Saat 6:29 geçe. Ve bunlardan tavan yaptı. Bu tavan serisi olabilir mi? Neden olmasın? Çünkü ya açıkladığı kar çok astronomik bir kar. Kolay kolay bir şirketin sermayesinin yani şu baktığımızda kaç katı oluyor? Yani 6-7 katı bir kar açıklamış. Bu da şu an PD bölü DD'sine baktığımızda Gözde'nin yani çok düşük, 0.39, fiyat kazanç oranı 0.58. Yani burada bir tavan serisi gelebilir. Ben 23 Temmuz'da, evet yanlış hatırlamıyorsam, evet 23 Temmuz'da bir video yapmıştım. Benim hedefim Gözde Girişim'de o tarihte 5 Türk Lirası 14 kuruştu. Yıl sonu 10 TL olur mu? Bununla alakalı bir analiz videosu yapmıştım. O zaman da karlı olan bir şirketti. Geriye dönük bir inceleme yaptığımızda şu andaki karlarını kat kat arttırmış bir hisse. Ben bu 10 TL'lik hedefe çok rahat ulaşacağına inanıyorum. Bunun dışında Gözde Girişim'le alakalı. Yani şu an hareketli ortalama güçlü al konumunda. Tabii en son tavan yaptığı için birçok direnci de kırdığı için şu anda hareketli ortalamalarda da al konumunda. Bir de genel olarak bir bakalım. Son 6 aylığa bakalım. Ya da son 1 yıl olarak bakalım. Yani şurada aslında güzel bir noktaya gelmiş. Şu nokta 6.32 ama oradan tabi borsada da işler yolunda gitmeyince bir düşüş yaşamış. Aslında çok tekniğe uygun da ilerlemiyor şu anda. 50 günlük hareketli ortalamanın şurada çok üstüne çıkmış. Hani oradan biraz daha yükselmesi beklenirken altına düştüğü zamanlar da olmuş. Şu anda borsada çok hisse böyle 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde. Bunun dışında tabii faiz kararı, faiz indirimi kararı da alınınca borsada kar eden şirketlerde, ihracat yapan şirketlerde bir şekilde Ve karlılığı olan şirketlerde bir şekilde tercih ediliyor. Yani şu anda Gözde girişimle ilgili başka ileteceğim bir bilgi var mı? Bakalım. Evet, şimdi videoya yaptığım tarihe baktığımda hangi tarih? Bir daha bakacağım. Evet, 23 Temmuz. Yani 23 Temmuz'dan tam 3 ay geçmiş. 3 ayda %30 artmış. Yani %30 karı ki borsanın çok dalgalı olduğu bir dönem. 23 Temmuz'dan bugüne birçok şey oldu. Merkez Bankası ile alakalı birçok durum oldu. Dolarda yükseliş oldu. Yani bu kadar olumsuzluğa rağmen bir hisse %30 artabiliyorsa bu şunu gösterir arkadaşlar. Şunu diyebiliriz. Örneğin bir şirket kar yapıyorsa yani ne kadar borsa kötü giderse gitsin eninde sonunda bu karlılığını fiyatına döküyor. Yani Aselsan örneğin bir yıl oldu neredeyse. Bir yıldır yerinde sayıyor ama eninde sonunda muhakkak hani istedikleri kadar baskılasınlar. Hisse bir noktadan sonra gidiyor. Tabii Aselsan'ın gitmemesinde birçok faktör var. Hem lotu çok fazla, sermayesine oranla karlılığı yani mesela Gözde kadar değil. Aselsan'ın sermayesinin 2 katı 3 katı kadar karlılığı var ya da 2 katı kadar karlılığı var. Ama Gözde'ye baktığımızda 7-8 7 katına kadar bir karlılığı var. Başka aktaracağım bir bilgi var mı? Yani başka aktaracağım bir bilgi yok. Şöyle bir bakalım da genel teknikle alakalı bir durum var mı? En azından şu 6 aya bakalım. Hani şurası çok dengesiz yükselmiş. Hani burada bir düşüş trendi var örneğin. Hani buradan böyle bir düşüş trendi yakalandı desek. Sonra şuradan bir yükseliş trendi var. Yani çok dalgalı ilerlemiş. Bir zaman dilimini biraz daha kısalım. Yani şu an tekniğe uygun giden bir durum yok. En azından şuraya belki şu nokta, evet. Şu noktaya güçlü bir direnç yapabilirse çok güzel noktalara da bence ilerleyecek. Yani ben şunu demek istemiyorum arkadaşlar. Şurada yanlış anlaşılmasın. Bu hisse hemen yarından sonra sürekli tavan yapacak. En azından 1-2 ay ya da 6 aylık dönemde çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Ya da 1 yıl. Yani ki 3 aylık en son yaptığım videoya bakıyorum. Şu anki durumuna bakıyorum. O günden bugüne %30 kazandırmış. Yani %30'u hangi yatırım aracı kazandırıyor?
Kolay kolay hiçbir yatırım aracı kazandırmıyor. Yani şu nokta aslında çok güçlü bir direnç olarak, destek olarak da durmuyor. Yani şu an pek teknikte bakılacak bir şey yok şu anda gözde girişime. Ama en azından şu noktanın üstünde böyle bir hafta, iki hafta ya da bir ay böyle ilerlerse daha sağlam şekilde yukarılara ilerleyebilir. Gözde girişimle ilgili genelde temel analiz olarak ileteceğim bilgiler vardı. Bunları ilettim. Bunun dışında tabii bakalım bu son 9 aylık konsolide olmayan net dönem karında gösterdiği bu karlılık bir tavan serisi getirebilir mi? Getirebilir. Yani ki yarım seansta bile tavan yaptı. Yani bunun daha fazlası da olabilir. Bakalım arkadaşlar. Aktaracağım başka bir bilgi yok. Kanala destek olabilmek için abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Herkese borsada bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.